Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kafa topu 2 oynuyoruz. Az önce bir maç yapmış yaptım. Şimdi ikinci maça başlıyorum. Aslında o, o videoyu yanlışlıkla sildim yani ama yeni video yeni oyuna başladık.
İki oyuncu da sezonda yükselmek için galibiyet parolasıyla maça çıktı.
Şimdi şampiyonu kim olduğunu göstereceğim arkadaşlar ona.
Düdük çaldı ve maç başladı. Havadan vurdu. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor.
Şu an Türkiye vs Amerika atıyoruz arkadaşlar.
Maç 1-0.
Türkiye yorumları Türkiye bayrağıyla doldurun arkadaşlar.
Sürekli 90'ı görüyor.
En çok Türkiye bayrağı sana benzer.
Yes arkadaşlar.
Örümcek ağlarını temizledi.
Türkiye Türkiye gücünü gösterelim onlara.
Güzel şut.
Türkiye'nin gücünü gösterelim arkadaşlar onlara.
Risk almıyor ve rakibi yok böyle bir gol.
Hadi. Yes. Amerika kim lan? Gel oğlum.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol!
2-2.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Şansını üst taraftan deniyor.
Hadi arkadaşlar.
Uyarılar arttı.
Yes yes.
Gol geldi.
Türkiye gücü işte.
Gol. Maç bol gollü başladı.
Turkish power. Turkish power.
Alta doğru vurdu. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede.
Turkish power.
Savunmaya çekildi.
Turkish power.
Ayağının içiyle vurdu.
Çıksana oğlum. Kaleden çıkamıyor arkadaşlar.
Maçı yarıladık.
Rakibi Türk olunca.
Bu fark kapanabilir.
Hayır.
Mükemmel bir kafa golü. Buzladı. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor.
Yes.
Bu gole şapka çıkar.
Türkiye gücü. Turkish power.
Havadan vurdu. İyi kurtardı.
Turkish power.
Fark bir gol.
Yeneceğiz.
Top ağlarla buluştu.
Saplıyoruz arkadaşlar.
Mükemmel bir gol. Maçın son 30 saniyesi. Direkt ceza sahasına doğru.
Yorumları Türkiye bayrağıyla doldurun arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır.
Maç şimdi 5-4. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Hayır! Son anda arkadaşlar kurtardım. Görüyorsunuz siz de.
Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor.
Türkiye, Türkiye'yi kimse yenemez.
Uyarılar devam ederse hakem gelebilir. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Türkiye power. Türkiye power.
Maç henüz bitmedi.
Türkiye power.
Durum 5-5. Kale büyüdü. Ayağının içiyle vurdu.
Atmam lazım artık arkadaşlar ya atamadım be.
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Hızlı ayak hareketi.
Yes.
Hakem son düdüğü çaldı.
Son anda.
İki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu.
Ama orası sayılması arkadaşlar ya. Sayılması lazım arkadaşlar. Yorumlara yazın. Şike yaptı arkadaşlar bence. Son bir saniyede top kalenin içine girdi ama gol sayılmadı. Nedenini bilmiyorum. Evet arkadaşlar büyük bir şike yapıldı arkadaşlar. Çok büyük bir şikeydi. Son iki saniye var. Topu vurdum. Kaleye girdi maç bitti. Son saniye golü arkadaşlar bu. Ama yine de berabere kalsak bile Türkiye'yi yenilme, yenildirmedim ve ezdirmedim. Ama son dakika çok büyük haksızlık vardı.
Var, ver de ben oynayabilir miyim?
Hayır. Ödül alıyoruz. Tamam. Şimdi karakterime gideceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hile diyen kuzenime gelsin.
Akrep kuyruğu, yengeç kuyruğu, ışıklı kuyruk, tilki kuyruğu ve balta kuyruğu bile var. Hile diyen üzerime gelsin bu da. E baksanıza yani. Ah, evet. Şimdi bu palyaçoyu çok seviyorum. Evet. Formamı değiştirsem. Böyle kal. Çoğunlukla ben sade seviyorum arkadaşlar. Şimdi hediye açacağız. Arkadaşlar ne oldu?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar. Arkadaşlar kuzenim ne yaptığını bilmiyor.
video bitmişti. Videonu sikeyim. Ben bu kamerayı nasıl durdurayım? Kamera dur bir. Çizili çizili. Kafanı sikeyim. Buradan yapacağız o zaman.